Sen de bir gün anlayacaksın. Vakit geç de olsa, zaman artık derdimize çare de bulmasa, anlayacaksın. Hissedeceksin sen de benim hissettiklerimi. İçimin nasıl acıdığını anlayacaksın. Yüreğimin yandığını, acımın geçmesini beklerken daha da körüklendiğini göreceksin. O zaman hak vereceksin bana. Nasıl dayandığıma, hala seni nasıl sevdiğime, her gün, her gün nasıl ümit ettiğime inanacaksın. Göreceksin bütün gerçekleri. Sen de benim yaşadıklarımı yaşayacaksın. Çekemeyeceksin çektiklerimi. Şaşırıp kalacaksın. Acıdan yemek yiyemeyeceksin. Bir lokma bile oturacak midene. Su bile içemeyeceksin. Her gün ağlayacaksın. Benim bittiğim gibi biteceksin sen de. Ama hiçbir zaman belli etmeyeceksin. Dayanacak mısın benim dayanabildiğim gibi? Sanmam. İçin acırken, yüreğin kanarken güleceksin etrafına. Herkese mutluyum diyeceksin. Sen de öğreneceksin. Sen de bileceksin acıyı. Benim çektiklerimi çekeceksin. Bana çektirdiklerini çekeceksin. Hissettiklerimi hissedeceksin. Her gün yarım kalan umutlarına bir parçan eksikken dolaşacaksın etrafta, ne yaptığını bilmeden.
Sen de seveceksin deli gibi. Sevilmeyeceksin. Duygularınla oynayacaklar senin de. Benim duygularımla oynadığım gibi. Ama hiç yıkılmayacaksın. Boşa, boşa ümit edeceksin. Hep bekleyeceksin benim seni beklediğim gibi. Çekip gitmek istediğin anlar olacak. Nefretin mi, sevgin mi daha ağır bastığını düşüneceğin anlar olacak. Aldanacaksın. Sen de benim sana aldandığım gibi aldatılacaksın. Sonunda beni aldattığın gibi. İşte o anda neler çektiğimi anlayacaksın. Yanında olmayacağım. Senin ben bunları hissederken benim yanımda olmadığın gibi. Dostun sandıkların dostun çıkmayacak. Bana yaptığın gibi ben de rezil edeceğim seni herkesin önünde. Küçük düşmenin duygularının hiçe sayılmasını, gözyaşlarını içine akıtılmasını, ne demek olduğunu sen de öğreneceksin. Daha birçok şey öğreneceksin. Yaşadıklarımdan en çok neyi öğrenmeni isterim bilir misin? Bunlardan bir ders alıp insan olmayı öğrenmeni isterim. Yanında ben olamam bundan sonra. Ama hayatın geri kalan kısmı geçmişin gibi boş geçmez. Öğreneceksin sevdiğim. Hepsini tek tek öğreneceksin bunların. Sen de bir gün, sen de bir gün anlayacaksın. Anlayacaksın sevdiğim. Anlayacaksın. Sen de bir gün anlayacaksın.